İsmim Berk Boyacı, SICK Türkiye ekibinde otomatik tanımlama ve R F I D bölümünde ürün yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Sağlık Bakanlığı'nın bahsetmiş olduğu ve özellikle son zamanlarda yazılı ve görsel basında da karşımıza çıkan e, damacanaların kimliklendirilmesi ve bu sayede takip edilmesi projesiyle ilgili e, sahip olduğumuz ürün, çözümümüz ve bununla ilgili size sunabileceğimiz faydalar üzerine kısa bir anlatımda bulunacağım. Bununla ilgili olarak özellikle damacana, proses, damacana proseslerinde e, hem yoğun olarak gelen damacanalar, farklı hızlarda gelen hatlar ve bu hatların üzerinde damacanaların üzerine yerleştirilmesi planlanan kare kodların, Q R kodların farklı açılarda gelebilmesi durumları düşünülerek bir çalışma hazırladık. Bu çalışmanın neticesinde de görmüş olduğunuz gibi neredeyse damacana, damacananın tamamını kapsayacak şekilde bir kameralı sisteme sahibiz. Bu kameralı sistem sayesinde damacananın herhangi bir noktasında gelen Q R kodun okunabilirliğini sağlayarak tüm geçen damacanaların otomatik olarak bir veri tabanınıza bir noktaya kaydedilmesini sizlere sunabilmekteyiz. Bununla ilgili ürünümüz, ürün ailemizin adı Lektor. Sizlere burada sunacağımız ürün de Lektor altı yüz kırk iki modelinde bir okuyucu. Bu okuyucumuz ile yaklaşık olarak bir buçuk metre mesafeden damacanın üzerindeki kodları otomatik olarak okuyabilme, okuyabilmeyi sağlamaktayız. Özellikle bu noktalara yerleştirmemizin sebeplerinden biri de damacana proseslerinin bulunduğu ortamların su ki sonuçta içerisine su dolduruluyor. Bu suyun sudan mümkün olduğu kadar arındırılarak e, üzerine herhangi bir şekilde yoğun bir, herhangi bir şekilde ya da yoğun bir şekilde ıslak bir ortamdan arındırmak ve böylece kullanmış olduğunuz ürünün de daha uzun ömürlü, daha kullanışlılığını sizlere sağlamak. Bununla ilgili olarak ürünümüze yakından bakacak olursak güzel mavi ve üzerinde siyah şapkası olan bir ürüne sahibiz. Bu ürün üzerinde sizlere diagnostik bilgileri de sağlayan ek göstergeler bulunuyor. Bu diagnostik bilgiler sayesinde siz cihazın yanına gitmeden ya da cihazın sadece aslında yanına giderek herhangi bir farklı bir bilgisayarla bağlanmadan bile cihazın okuma oranlarını, okuma durumlarını görselleyebilir durumda olacaksınız. Ayrıca geçecek farklı noktalardan geçecek damacananın geniş bir alana baktığımızdan dolayı aslında farklı noktalardan geçecek olan damacanaların üzerindeki kodlarını da okunabildiğini az sonra sizlere göstereceğiz. Bununla ilgili olarak şimdi arkadaşımın da yardımıyla sizlere bu damacana prosesinde neler yapabildiğimizi ufak da olsa göstermeye çalışacağız. Şu anda damacanamız artık hattan geçmeye başladı. Her okunduktan sonra kamerada bir yeşil feedback bilgisi göreceksiniz. Şu anda damacana okunduktan sonra karşısında kare kodun farklı yerlerde geldiğini de burada size göstereceğiz. Mesela tam ters açıyla yaklaştı.
Farklı noktalardan, farklı biraz daha uzaklaştırarak ya da yakınlaştırarak kenar noktalarda bunu getirtebiliriz. Ayrıca cihaz size kodun tipini, kodun içerisindeki datanın uzunluğunu, kodla ilgili diğer bilgilerin yansıma değerlerine kadar birçok, e, ekstra veri de sağlıyor. Bu sayede damacanın üzerine basmış olduğunuz kodun ne kadar kalitede olduğunu ya da bu kodun daha sonra ne derecede okunabilir ya da okunamaz durumda olduğu ile ilgili sizlere veri sağlayabiliyoruz. Bu durumuyla ilgili bilgileri de rahatlıkla paylaşabiliyor, paylaşabiliyor oluyoruz. Örneğin kodun üzerinde bir hasar oluştu ya taşınma esnasında damacana, damacananın taşınması esnasında, e, oluşabilecek hasarları da daha siz artık tekrardan sahaya gitmeden ya da sağ, farklı noktalarda okumalara gerek kalmadan başlangıç noktasında algılayabilir olacaksınız. Ee, az önceki hızımızdan konveyörümüzün hızını arttırdık. Yaklaşık olarak şu anda sıfır nokta dört sıfır beş metre saniye hızlarla dönüyor. Az önce sıfır nokta üç metre saniyelerle dönüyordu. Aslında standart bir damacana prosesinin hızlarıydı ama şu anda o hızdan bir miktar da arttırdık. Daha yüksek, daha hızlı üretim yapabilme durumlarını da göz önüne alarak. Bu durumda damacanamızı gene geçirdiğimiz zaman aynı şekilde okunabilirliklerini sağlamaya devam edebiliyoruz. Gene damacanın tamamı ekranımızda. Barkod üç yüz altmış, damacanın üst kısmında üç yüz altmış derece hangi pozisyonda gelirse gelsin bu okunabilirliği sağlamaya devam ed-, ediyoruz. Gördüğünüz gibi az önce videonun başından beri dokuz defa geçmiş. Hatta şu anda onuncusu geçti. Damacana hala okunabilir durumda. Farklı durumlarda geçse bile bu noktada sizlere okunabilirliği hala sağlamaya devam ediyor. Sizlere bu video ile birlikte gelecek, gel, ulaşacak olan, e, bilgilendirme notunda da hem cihazla ilgili daha fazla teknik veri hem SICK Türkiye'nin, e, sizlere on yıldır, e, sunmuş olduklarının yanında daha fazla sizin proseslerinize özel neler sunabilecekleriyle ilgili de bilgilere ulaşmış olacaksınız. E, herhangi bir pro-, projenizle ilgili herhangi bir noktada kafanıza takılan her şeyle ilgili, kodla ilgili, ko-, bunların okunabilirliğiyle ilgili de bize rahatlıkla ulaşabilirsiniz.